Buzluğa bamya atarken kalınlarını seçip irilerini, hatta bunlardan daha irilerini de temizleyip yıkadıktan sonra eziyoruz. Harika bir kızartma yapacağız bundan. İnanın bana tadına bayılacaksınız. Evet, kışlık bamyamızı daha önceki videolarımda da var buzluğa nasıl attığım. Ekşi olmasını istiyorsanız yoğurtla, yoğurdumuza tuz koyup ayran haline getiriyoruz. Sonra bamyalarını içine alıyoruz. Ama ekşiyi sevmiyorsanız hafif ekşi çok güzel oluyor. Sütle de yapabilirsiniz. Marine edip bir gece bekletiyoruz. Soğuk olan bir mekanda, balkon şart, balkon olabilir. Soğuk bir balkonunuz varsa üzerini kapatarak. Buzdolabına koymuyorum ben ama eviniz çok sıcaksa buzdolabına da koyabilirsiniz. Ben sabaha kadar balkonda bekleteceğim. İyice karıştırıp üzerini kapatıp bekletiyorum. Güzelce karıştırıp beklettikten sonra sabah oldu ve bamyalarımızı kızartıyoruz. Mısır unu, tuz ve pul biber alıyoruz bir tavamıza, tabağımıza. Isıttığımız tavamıza yağı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Mısır ununu, pul biberi ve tuzu birbirine yedirerek. Daha sonra bam, bamyalarımızı dinlenmiş, marine olmuş tek tek önlü arkalı çevirerek yağımızda kızartıyoruz. Çıtır çıtır. Çok güzel bir lezzet. Hafif mayhoş. Sıcak veya soğuk tüketebilirsiniz. Ben sıcak tüketmeyi tercih ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yedikçe kendini yediren bir lezzet. Ben çok severek tüketiyorum ve bamyanın kılçık hissi asla olmuyor. Yumuşacık bir hale geliyor. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.